Aç ellerini şimdi bana. Hı. Tut bakalım. Tut böyle çamuru iki yanında. Hı. Şöyle dokun dokun dokun. Parmakla şu ortaya koyabilirsin bak.
Herkes kendi yaptığını yapacak.
Güzel bak, böyle kenardan tut onu. Evet bak. Bak ortasını açıyoruz. Biraz daha sokalım.
Duru nerede?
Hı.
Buradayım.
Böyle bir elinle bir elinle böyle yandan tut. Şöyle bak, şöyle yapabilirsin bak. Bir elinle şöyle yandan tutup bir elinle böyle yapabilirsin bak. Hı. İki parmağınla yap, daha daha hızlı olabilir. Hadi gel. Tut sen.
Ha, alsana. Zehra. Alan gidiyor ya.
Evet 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 bak.
Rica ederim. Abla herkes kendisinkini alsın.
Bak.
Çok fazla yıldız yaptım.
Yeni video çekmen lazım şu an.
Herkes kendisinkini alsın.
En son ben mi?
Yok yok var orada yine.
Ay, olmasın.
Çekecek Ondan sonra bir şey
Sare.
Altı artık ıslandı biraz.
Ha anladım, yok deminden beri evet.
Atmadığı sürece yapıyor şuraları.
Daha yumuşattı. Evet.
Abla
Senin adın ne bu arada?
Sare ben de.
İkimizin adı da S ile başlıyor.
<laughs> İkimizin adı da S ile başlıyor.
Ne dedi? Ha.
<laughs> Ortak bir nokta buldun hemen.
Kaç yaşındasın?
O yüzden
Ver sen bunu bana. Hadi bunu beraber tutacağız. Sen yaklaşın.
Ver
Tamam, artık yavaş yavaş. Ellerimizi çekebiliriz.
vay, çok hoş gözüktü ama gerçekten. Sare cidden çok düzgün gözüküyor.
Ona şimdi şu dışını aslında ıslakken şey yapabiliyor muyuz? Çizsek olur değil mi? Mesela adını yazsak şeyle.
Tabii tabii olur, evet.
Değil mi? Çubuk gibi bir şeyle.
O ben çubuğumu nereye koydum?
Duru'cum sen de kalbi al, sen de gel.
Heh, tamam ben şunu yapacağım.
Makasımızı biraz verir misin?
Sen Sare'yle bekliyoruz.
Geliyorum hemen. Tamam. Anne paçayı çıkarsana.
Neyi?
Ben de yapacağım. Ahmet abi.
Sonra çıkartırız kızım, bırak.
Yıkayacağız elini. En son yıkayacağız. Bekle.
Tamam.
Alalım.
Olur olur. Öyle sen masamda olur.
Hı?
Sen yap. Aa olur. Tamam al.
İnşallah takmayacağım.
Al al şeyini mayonu ıslatma.
Ya takmayacağım. Bir şey olmaz.
Emre bunu alabilir.
Eve götür.